Gibi. Buradan izlerken bir strateji var mı? Belirlediniz mi?
Kafamda bir plan çizdim ama onu uygulamak önemli tabii. Göreceğiz.
İsmail hadi gel. İsmail gel.
Rekor gelir mi rekor?
İnşallah.
Başarılar diliyoruz.
Bu arada bir tane daha Ali Ün vardı. İsmail, bir akrabalığın var mı Ali Ün'le?
Amcamın
Amca oğlunu önceden gönderdi. Amcaoğlu parkuru yaptı. Şimdi de İsmail geliyor. Sürpriz yarışmacımız hazır mı Osman Bey? Oo. Tafin kapısından. Aman drone'u kaldır. Fazla kaldırma aleti. Fazla kaldırma.
Çok yukarıdan kavradı. İnşallah düşmez.
Yok, çok yükseltti.
Allah!
Çok indir indir indir. İndir indir indir. Aman yavaş İsmail, yavaş. Güzel geldi İsmail, bıraktı.
Traktör yine iki tekere kalkar gibi oldu ama bu sefer ön tekerlerin üzerine doğru.
Şahlandı. Gördük ki Kubota'nın frenleri gayet iyi. Aynı zamanda Michelin lastikleri var üzerinde. Çok iyi tutunan lastiklermişler. Aman İsmail, Afyon'un kaymağı meşhur ama.
43, 44, 45, 46, 47, 48.
48-64!
Bravo!
İsmail'in 48-64.
Alkış! Rekor geldi.
Emrah ne oldu? Emrah ne oldu? İsmail! İsmail, bravo İsmail, güzel kardeşim benim. Cep telefonu lazım mı sana?
Evet. Ve burada hem
İsmail güzel.